Haluk Bey, siz hiç İtalya'ya gittiniz mi?
Yok, gitmedim.
Aa, bence mutlaka gitmelisiniz. Yani büyük eksiklik.
Ben önce kendi memleketimin cennet köşelerini görmeyi tercih ediyorum. Tansel Bey, siz Doğu Beyazıt'a gittiniz mi?
Doğu Beyazıt'a mı? Hayır, neden gideyim?
İshak Paşa Sarayı var orada. Oraya gittiğiniz zaman böyle ne bileyim tarihi görmüyorsunuz. Tarihin bir parçası oluyorsunuz. Sonra Mardin'in taş evlerinde kalabilirsiniz.
Ya o taraflara gidince Urfa'daki Balıklı Göl'e de gitmek lazım. Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı yer olarak biliniyor.
Kars'taki Ani harabeleri. Görülecek çok yer var.
Oralara her zaman gideriz.
Her zaman değil. İnsan önce kendi memleketinin güzelliklerini görmeli. <clears throat> Sonra dışarıya gidersiniz.